Evet çocuklar, bugünkü konumuz değişkenler ve değişken yapıları. Peki değişkenler nedir diye sorarsak, değişkenler ismini bizim belirlediğimiz, bilgi depolama amacıyla kullandığımız bilgisayar belleğinde oluşturulmuş boş kutulardır. Daha detaylıca anlatmak gerekirse, programın çalışması esnasında eğer silinmesini hiç istemediğimiz bir bilgi oluşursa, biz bu bilgiyi değişken adı verdiğimiz kutularda saklarız. Ve programın başka bir esnasında bu bilgiye ihtiyaç duyduğumuzda işte biz bu değişken adı verdiğimiz kutulardan bilgiyi okuyarak bu bilgiyi kullanırız ya da üzerinde işlem yapabiliriz. Peki bu durumu somut bir örnek üzerinden anlatalım. Örneğin bir balon patlatma oyunu düşünelim. Kullanıcı her patlattığı balon başına bir puan alsın. Ve örneğin Ahmet isimli kullanıcı oyunun 10. saniyesinde 3 balon patlatmış olsun. Eğer biz bu 10. saniyedeki 3 sayısını bir değişkende depolamazsak, örneğin 15. saniyede 4. balonu patlattığında kullanıcı hangi puan sayısını bir arttıracağımızı bilemeyiz ve kullanıcı kaç balon patlatırsa patlatsın oyunun sonunda hep bir puan olur. Puan verisi özellikle değişkenlerde çok sık kullanılan bir veridir. Bugünkü yapacağımız örnek üzerinden de anlatalım değişkenleri. Kedimiz bugünkü örneğimizde kullanıcıya iki sayı soracak ve bu aldığı iki sayıyı da değişkenlerde depolayacak ve sonucunda bir toplama işlemi yaparak sonucu kullanıcıya söyleyecek. Eğer ki biz kullanıcıdan aldığımız sayıları değişkenlerde depolamazsak o zaman kedimiz doğru bir hesaplama yapamamış olacak. Şimdi gelelim bugünkü uygulamamıza ve değişkenleri oluşturmaya. Bu uygulamayı anlatmadan önce algılama kategorisinde bulunan adın ne diye sor, bekle ve cevap adı verilen iki parçayı daha detaylıca bir şekilde anlatmam lazım. Tabii öncelikle hemen olaylar bölümünden bir yeşil bayrağı tıklandığında da alıyorum. Şimdi burada dikkatli olalım çocuklar. Tekrar algılama bölümüne geldim ve cevabın bölümünde yanındaki kutucuğa tik işaretini koydum. Şimdi bu parça ne işe yarar? Adın ne diye sor ve bekle. Bu parça çalıştırıldığında kullanıcıya adın ne diye sorar ve bekler. Tabii bu soru burada değiştirilebilir çocuklar. İsterseniz adın ne diye sorarsınız. İsterseniz yaşın ne diye sorabilirsin. İstersen farklı bir soru sorabilirsin.
Bu soruya verilen cevap ise Scratch tarafından hazır olarak oluşturulmuş cevap adındaki ismindeki bir değişkende depolanır. İşte ben buradaki işareti koyduğum zaman da ekranda cevap değişkeni ve içeriğini görebiliyorum. Şimdi programı çalıştırarak sorunun sorulması ve verilen cevabın cevap değişkenine geçtiğini göreceğiz. Örneğin yeşil bayrağı bastım ve kedim bana adın ne diye sordu. Soruya Ahmet cevabını verdim ve tik işaretine tıkladım. Gördüğünüz gibi klavyeden girdiğim veri Ahmet verisi cevap değişkenimde depolandı. Artık ben bu veriyi Ahmet verisini cevap değişkeninde istediğim zaman kullanabilirim. Yalnız burada çok önemli bir nokta var. Bu parçayı ard arda iki defa kullanırsam, örneğin adın ne dedim, buraya da soyadın ne diye sorarsam ve şöyle yapayım, buradan da çalıştıralım ve bakalım aslında. Çalıştırdım. Adın ne diye sordu. Ahmet dedim. OK tuşuna bastım. Sonra soyadın ne dedi? Demir dedim ve OK tuşuna bastım. Şu an cevap değişkeninde Demir bilgisi saklı ve Ahmet bilgisi silindi. Yani cevap değişkenim bir tane ve ondaki veri, bilgi en son sorulan sorunun cevabıdır çocuklar. Eğer biz bu parçayı ard arda kullanırsak cevap değişkeninde son soruya verdiğim cevap kalır ve ilk soruya verdiğim cevap silinir. Eğer ben bu durumun oluşmasını istemiyorsam ilk soruya sorduğum değişkenin sorunun cevabını başka bir değişkene aktarmalıyım. Şimdi gelelim bugünkü uygulamamıza. Yani kedimizin toplama işlemi yapacağı uygulamaya gelelim. Öncelikle kedim bana sorumu sorsun. Şöyle 2 saniye, şuna diyelim ki 4 saniye ya da 4 saniye. Merhaba desin. Bugün sana yapacağım desin. Ve burada da 2 saniye yeterli olur. Sonra algılamadan adın ne diye sor bekle parçasını alıyorum. Ancak soruyu değiştiriyorum.
Toplanmasını istediğim birinci sayıyı söyler misin dedi. Burada artık verilen cevap, cevap değişkeninde saklanacak. Ancak ben bu birinci sayının silinmesini istemediğim için değişken oluşturmalıyım çocuklar. İşte değişkenler butonuna buradan kategorisine tıklıyorum ve buradan da değişken oluştur butonuna tıklıyorum. Değişkenimin ismini sayı 1 olarak belirliyorum. Tüm kuklalar için geçerli olabilir. OK tuşuna basıyorum. Bakın sayı 1 adında bir değişken oluştu ve ekranda da geldi bu değişkenim. Şöyle yapayım. Sonra ikinci bir değişken oluşturacağım. Yine aynı butona tıklıyorum ve sayı 2 değişkenini oluşturuyorum. Sonra OK tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi sayı 2 değişkenim de geldi. Sonra son olarak da toplam değişkeni oluşturacağım. Değişken oluştur. Toplam dedim ve OK'ye bastım. Toplam değişkenim de şöyle altta ortada bulunsun. Şimdi birinci aldığım cevabı sayı değişkenine depolayacağım. Dolayısıyla değişkenimi 0 yap parçasını alıyorum. Buradan listeden çocuklar sayı 1'i seçiyorum ve sayı 1 değişkenini şu 0 cevabı 0'ın üstüne yapıştırıyorum. Sonra tekrar algılamadan çocuklar adı ne diye sor bekle parçasını bir kez daha kullanacağım. Bu sefer de şunu söyleyeceğim. Toplanmasını istediğin ikinci sayıyı söyler misin? Soru işaretlerini silelim bence, değil mi? Evet, sonra değişkenlere geliyoruz tekrar ve buradan yine değişkenimin 0 yapı alıyorum ve listeden bu sefer de sayı 2'yi seçiyorum. Ve algılamadan yine cevabı alıyorum ve sayı 2'deki 0'ın üstüne yapıştırıyorum. Şimdi iki soru sordum ve iki cevap aldım. Ve bu iki cevabı da birincisini sayı 1 değişkeninde, ikincisini sayı 2 değişkeninde depoladım. Şimdi yapacağım iş toplama işlemi çocuklar. Buradan yine değişkenlere geldim. Buradan şöyle yapıyorum. Değişkenim 0 yapı alıyorum ve buradan toplam değişkenini seçiyorum. Ve operatörlere geliyorum çocuklar. Operatörlerden toplama operatörünü seçiyorum ve bu sıfırın üstüne yapıştırıyorum. Sonra yine değişkenlere geliyorum. Buradan sayı 1 değişkenini alıyorum ilk yuvarlağa. Sayı 2 değişkenini alıp ikinci yuvarlağa yapıştırıyorum. Son olarak da ekranda mesajımı veriyorum.
Merhaba de. İyi değiş sileceğim tabii ki. Tabii bunu yapmadan önce birleştirme yapmam lazım çocuklar. Operatörlerden, şuradan operatörlerden birleştir parçasını kullanacağım. Bunu da merhabanın üstüne yapıştırdım. Şuraya elma yazan yere toplama işleminin sonucu diyorum 2 nokta. Muz yazan yere de çocuklar değişkenlerden toplam değişkenini yapıştırıyorum. Ve programı çalıştırdığımda bakalım. Şöyle kedimi aşağı çekeyim. Çalıştırıyorum. Merhaba. Bugün sana iki sayı hızlı geçti tabii ki çocuklar. Burayı biraz arttıralım. Şöyle 4 saniye yapalım. Merhaba. Bugün sana iki sayının toplamını yapacağım. Toplanması istediğim birinci sayıyı söyler misin dedi. Ben 7 yazdım ve OK'ye bastım. Bakın hemen cevap değişkenimde 7 verisi geldi. Ve bu 7 verisi sayı 1 değişkenine aktarıldı. 7. Şu an sayı 2 değişkenim 0 hala. İkinci sayıyı söyler misin diyor. 15 dedim. Ve OK tuşuna basınca bakın cevap değişkenim 15 oldu. Ve sayı 2 değişkenim de 15 oldu. Ancak ilk girilen 7 verisi silinmedi. Ve toplamda 22 doğru sonucu buldu. Eğer ben bu cevap değişkenlerini sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerini de toplamasaydım muhtemelen cevabı 30 bulacaktı çocuklar. Evet, bugünkü uygulamamızda bu kadar çocuklar.